Evet, merhaba severler. Hepiniz Pubg Mobile videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yeni gelecek olan üç nokta iki güncellemesi hakkında sizlere bekleme alanı ve oyun içi bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bekleme alanımızda şöyle iki robot bizi karşılıyor. Diğer tarafta bir şey yokmuş. Bakalım binebiliyor muyuz? Ben de yeni yeni olduğu için arkadaşlar. Evet, binebiliyoruz bu arada. Sürebiliyoruz bu arada. Roketler de atabiliyoruz. Çok çok güzel, çok efsane olmuş bu şeyler. Evet, gayet bence zıplama da var arkadaşlar. Baya dur, ne yaptım ha? Baya değişik olmuş arkadaşlar. Vay be. <clears throat> Bakalım. Bekleme alanımız bu şekilde arkadaşlar. Oyun içi uçağa giriş şeklimiz nasıl? Detaylı olarak mega. Mega uçak arkadaşlar. Bakın. Geçiyor böyle. Bizi karşılıyor. İnmeden önce iki üç saniye önce bizden önce iniyor. İki tane mega uçağımız var. Bu şekilde mega uçak. Bu şekilde şu kırmızı alanları bilmiyorum tabii ne oluyor. Herhalde uçak robotları tamir etme yeri oluyor. Şu şekilde bizi karşılıyor arkadaşlar. Biz inmeden onlar iniyorlar. İniş yapıyorlar. Bakın şuradalar. Bakın sol tarafta. Gördüğünüz gibi onlar indiler. Biz de yavaştan gidelim. Buralar belki kısarım belki kısmam ama en azından kısmasam daha mantıklı olacak. Bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet değişik olmuş. Gayet de güzel bence. Şimdi alana atladığımız zaman size o alanı da göstereceğim. Mecha uçan olduğu alan. Bakalım bakalım bakalım. Başka haritada başka bir şey var mı? Yok, başka bir şey yok. İki tane me- mecha uçak yeri yapmışlar. İki tane de tamir böyle anahtar yeri herhalde. Onları da bilmiyorum. Bir sonraki videolarımızda onlar hakkında sizlere de bilgi vereceğim. Hani ben üç nokta iki güncellemesinde e, hani giriş nasıl acaba nasıl olmuş diye onları size tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar alan gayet büyük. Loot oldukça fazla olacak. Uçağa böyle iniş yapıyoruz. Yere iniş yaptığımız zaman da şu şekilde e, yani mesela şu şuraya in, indiğimiz zaman, yere indiğimiz zaman şu şuradan merdivenler var. Oradan da çıkabiliyoruz. Şimdi alanı biraz göstereyim. O buradan atlamayalım. Herhalde buradan atlasak bir şey, bir şey olmaz. Bir şey olmaz herhalde, ölmeyiz. Aynen. Arkadaşlar alan bu şekilde. Bakın. Detaylı olarak sizlere göstermek istiyorum. Tabii yeni yeni özellikler, yeni yeni şeyler gelmiş. Onları da sonradan sizlere tanıtacağım. Bence gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın. Farklı bir şey var mı? Farklı bir şey.
Yok ama hani uçağın şeyi geniş. Böyle üste çıkabilme, aşağı e, inebilme yerleri yapmışlar. Merdivenleri yapmışlar. Detaylı olarak sizlere daha sonrasında bunları anlatacağım. Böyle bu şeyleri, helikoptermiş, farklı farklı şeyler varsa hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi herhalde başka bir şey yok. Üst kata nasıl çıkabiliyoruz? Üst kata da çıkabiliyoruz bu arada. Merdiveni bulamadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bulursam sizi herhalde buradan üste çıkabiliyoruz. Aynen buradan üste çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapmışlar. Gayet güzel yapmışlar. Mantıklı. Merdivenler de var. Merdiveni bulamadım sadece. Bir önceki videoda, pardon bir öncekinde bulmuştum ama burada bulamadım. Burada da var asansör şekli tarzında bir şey. Üst kata çıkabilmek için. Bakın arkadaşlar üst kata çıktık. Aynı şekilde iniş de var. Heh, burada şimdi. Gördüğünüz gibi üst kata çıktık arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Bundan iki tane var. Harita alanlar. Bir tanesi de şurada, biri burada. Harita alanına koymuşlar. Gayet güzel lootlar var. Bunun yani yeni gelecek üç nokta iki güncellemesinde sizlere bilgilendirme amaçlı, gösterme amaçlı hmm, bilgi vermek istedim. Bakın hatta üstte de daha üstte de çıkabiliyoruz bu şekilde. Bakın gördüğünüz üzere. En üstte resmen çıktım yani. Bundan daha yukarısı yok. Bence gayet güzel arkadaşlar. Tabii oyun içi yeni değişiklikleri sizlerle paylaşacağım ben. Ee, bir sonraki video, videolarımızda takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de yeni gelen üç nokta iki güncellemesinde ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.